Merhaba çocuklar. Zaman ölçme problemlerine devam ediyoruz. sekizinci sorudayız. Sedat saat sekizde evden çıktı. kırk beş dakika sonra iş yerine vardı. Sedat saat kaçta iş yerine vardı? Şimdi saat sekizde evden çıkıyor. kırk beş dakika sonra dediğine göre sekiz ile kırk beşi toplayacağız. Tabii hemen aklımızdan sekiz kırk beş de diyebiliriz. Fakat burada çocuklar işlem yapacağız. Toplama işlemi yapacağız. kırk beşi nereye yazacağımız önemli. Burası noktaya kadar olan kısım saati gösteriyor. Noktadan sonraki kısım ise dakikayı biliyorsunuz. Öyleyse kırk beşi sıfırın altına yazıyoruz değil mi? Evet. Saat kaçta iş yerine varmış? sekiz kırk beşte. Yani dokuza çeyrek kala. dokuza çeyrek kala iş yerine varmış. Devam ediyoruz çocuklar. Dokuzuncu sorumuz. Dokuzuncu sorumuz. Bursa otobüsü onda İzmit'e doğru yola çıktı. yetmiş dakika sonra İzmit'e vardı. Otobüs saat kaçta İzmit'e vardı? Burada yetmiş dakika diyor ama çocuklar on ile yetmiş dakikayı toplarsak kafanız karışır. Burada yetmiş dakikanın içinde bir saat var değil mi? altmış dakika bir saat ediyor. Evet, altmış artı on yetmiş eder. Bu altmış dakikada bir saat olduğuna göre ne oluyor? bir saat on dakika oluyor yetmiş. yetmiş dakika. Öyleyse saat onda, on sıfır sıfırda yola çıkan otobüs ne yapmış? bir saat on dakika sonra İzmit'e varmış. Bursa, Bursa'dan. Otobüs saat kaçta İzmit'e vardı? İzmit'e vardı. Evet, topluyorum. Evet. Evet, otobüs on bir onda, yani on biri on geçe İzmit'e vardı. Samsun'dan dokuz onda yola çıkan gemi yüz yirmi dakika sonra Ordu'ya vardı. Gemi saat kaçta Ordu'ya vardı? yüz yirmi dakika. Evet, yüz yirmi dakika.
Kaç saat eder? yüz yirmiyi altmışa bölersek, evet iki saat eder değil mi çocuklar? Evet. Demek ki dokuzu on geçe yola çıkan gemi iki saat sıfır sıfır. Dakikası yok. Saat bölümüne yazdım. Değil mi? Noktadan önce yazdım. Çünkü burası iki saat. Bakın. Noktadan önce yazdım. Evet. Topluyorum. Evet. Gemi saat kaçta Ordu'ya vardı? dokuzu on geçe yola çıkan gemi yüz yirmi dakika sonra, yani iki saat sonra Ordu'ya vardığına göre on biri on, on bir onda, yani on biri on geçe Ordu'ya vardı değil mi? Evet, devam ediyoruz. Evet, on birinci sorumuz. Eylül on yedi ellide uyudu. seksen dakika sonra uyandı. Eylül saat kaçta uyandı? Tamam, Eylül on yedi ellide uya-, uyudu. seksen dakika ne demek? altmış artı yirmi demek. altmış dakikada bir saat olduğuna göre bir saat yirmi dakika demek seksen dakika. Evet. seksen dakika sonra uyandı demek bir saat yirmi dakika sonra uyandı demek. bir saat yirmi dakika sonra uyandı. Topluyorum. Evet. on sekiz yetmiş. yetmiş olur mu çocuklar? E, olamaz değil mi? bir saat altmış dakika. Bu da altmış artı on olarak düşüneceğiz. altmış dakikada bir saat olduğuna göre, bir saat olduğuna göre saati saate ekliyorum çocuklar ve on dokuz onda Eylül uyanıyor. Evet, burada hem seksen dakikanın içindeki saati aldık çıkardık. bir saat yirmi dakika yaptık. Burada topladığımızda da yetmiş dakika oldu. yetmiş dakika olmaz. Çünkü altmış dakika bir saattir. yetmişin içinden altmışı çıkardık, saate ekledik. Kalan on da dakikamız. Yani on dokuz on. Saat yediyi on geçe uyanmış Eylül.
on ikinci sorumuz. Evet. Saat yirmi kırk beşte başlayan dizi kırk beş dakika sonra bitti. Dizi saat kaçta bitti? yirmi kırk beş. kırk beşte topluyorum çocuklar. Evet. yirmi doksan. Hmm. Ne yapacağım yine? yirmi doksan olmaz değil mi? doksan demek ne demek? altmış artı otuz. altmış dakikada bir saat olduğuna göre evet, ne yapacağız? Bir saati saate eklediğimizde yirmi bir otuz. Yani dizi yirmi bir otuzda bitmiş. dokuz buçukta bitmiş. Evet, on üçüncü sorumuz. Sınıf futbol maçımız on bir onda başladı. bir saat on beş dakika sonra bitti. Maç saat kaçta bitti? Kolay bir soru değil mi sizin için? on bir onda başlamış. bir saat on beş dakika sürmüş. Bakın, biri nereye yazdığıma dikkat edin. Normalde on bir ile biri topladığımızda birler basamağı birler basamağının altına gelir. Birler basamağı biri onlar basamağının altına böyle yazıp toplayamayız. Yanlış olur değil mi çocuklar? Buna saatleri toplarken de dikkat edeceğiz. beş, yirmi beş. Evet. Maç saat kaçta bitmiş? on iki yirmi beşte bitmiş çocuklar. <clears throat> Saat dokuz yirmide başlayan tiyatro bir saat yirmi beş dakika sonra sona erdi. Tiyatro saat kaçta sona erdi? dokuz yirmide başlamış. bir saat yirmi beş dakika sonra. bir saat yirmi beş dakika sonra sona ermiş. Topluyorum. yirmi beş ve tiyatro saat kaçta sona ermiş? on kırk beşte sona ermiş. Yani on bire çeyrek kala değil mi çocuklar? onu kırk beş dakika geçiyorsa on bire de on beş dakika yani çeyrek dakika vardır.
<coughs> Ee, Reyhan on sekiz kırkta derse başladı. bir saat yirmi dakika ders çalıştı. Ders bittiğinde saat kaçtı? Evet. Reyhan on sekiz kırkta derse başlamış. Biz bu soruyu şöyle çözelim mi? Saatle saati toplayalım, dakikayla dakikayı toplayalım. Ayrı ayrı toplama yapalım. Değişiklik olsun, olur mu? Değişik bir çözüm olsun. Şimdi on sekiz saat kısmı değil mi? Bu da dakika kısmı. Altını çizdiğim. Bu da saat, bu da dakika. on sekiz ile biri toplayacağım. on dokuz. Sonra birleştireceğim. kırk ile dakikayla dakikayı topluyorum. Bu da bir çözüm yolu. Bu da altmış dakika etti. Peki altmış dakika neydi çocuklar? altmış dakika bir saate eşitti. Öyleyse bunu, bunu, bunu bir saat olarak bu eklediğimizde on dokuz artı bir yirmi sıfır sıfırda ders bitmiştir. Evet. on altıncı sorumuz. Saat on ellide başlayan yağmur bir saat yirmi dakika sürdü. Yağmur saat kaçta kesti? Kesildi ya da. Yine saatle saati, dakikayla da dakikayı toplayacağız. Saatleri kırmızıya alıyorum, yuvarlak. Evet. Dakikaları da maviyle yuvarlak içine alıyorum. Evet. Evet, işlemime başlıyorum şimdi. on ile biri topluyorum. Bunlar saat on bir. elli ile yirmiyi topluyorum. Bunlar da dakika. Evet. altmıştan, altmış ve altmıştan büyük olanları hemen saate çeviriyoruz. yetmiş dakika. yetmiş dakika çocuklar. Ne demek? yetmiş dakika. yetmiş dakika. altmış artı on olarak düşünelim. bir saat on dakika demek. Öyleyse buradaki bir saati buradaki bir saate ekliyoruz. Evet, bir saate ekliyoruz ve on bir artı bir, on iki. Burada da on dakikamız vardı. Evet, yağmur saat kaçta kesti? on iki onda. Evet. Evet, on yedinci sorumuz. Cengiz on altı ellide havuza girdi. iki saat on dakika sonra çıktı. Havuzdan saat kaçta çıktı? on altı ellide girdi ve iki saat. iki saat. Yine saatleri kırmızı içine alalım mı? Kırmızı, bunlar saat. Evet, dakikaları da maviyle yuvarlak içine alıyorum. Evet ve saatlerle saati, dakikayla dakikayı topluyorum. altı, iki daha sekiz, on sekiz etti. elli ile de altmışı, onu topluyorum, pardon. altmış etti. altmış dakika bir saat demek. Öyleyse bir saati buraya eklersem on dokuz sıfır sıfırda çıkmıştır. Çıktı çocuklar. Evet. Ee, bu çocuklar, e, on yedinci sorumuz, on yedinci sorumuz son sorumuzdu. Evet. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu sonlandırıyorum.